Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerim gözlerinden öperim. Bugün değişik bir şey göstereceğim size. E, genellikle bu problem herkeste var. Bunu nasıl gideririz veya nasıl azaltırız onu göstermeye çalışacağım. Bu problem şu: ayaklarda oluşan mantar hastalıkları veyahut ayaklarda çok fazla pislik birikmesi veya sağa sola sıçramasından dolayı işte ayaklarını boka basıyor, oradan tavanlara çıkıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla ayaklarda böyle bir kaşıntı meydana geliyor ya da çatlamalar ya da işte böyle hastalıklar meydana gelebilir. Genellikle bu konulardan herkes müzdariptir. Bunu birazcık gidermenin yolunu göstermeye çalışacağım. Ee, bu bir yöntem. Bu kanun değil. İster yapın, ister yapmayın. Her zaman söylüyorum bunu. Bu benim yaptığım uygulamaları sizlere aktarıyorum ki kuşlarınız daha sağlıklı olabilir, daha sağlıklı ötüme gelebilir. Uygulayabilen de olabilir, uygulayan da olabilir, uygulamak isteyen de olabilir. O nedenle itiraz etmiyorum. Bir kanun olmadığını da zaten söylüyorum. Elinizden geldiği kadar kuşlarınızı sağlıklı, sıhhatli bakmaya bakın. Çünkü onlar can taşıyor. Can taşıyan her şey bize emanettir. Emanete ihanet edersek eğer, Rabbim de bize, bizleri bundan dolayı çok ciddi olarak cezalandıracağını söyleyebilirim. Uygulamayı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kuşumuz var. Gerçi bu kuş temiz ama ben yine de bu kuş üzerinde de bunu uygularım. Konu şu. Şu tüneyi alacağım ve güzelce yıkadıktan sonra sileceğim. Yani yıkadığınızı varsayın. Ben zaten yıkamıştım. Evet. Arkadaşlar, bahsettiğim krem bu olacak. Üstüne okuyor, okuyabiliyor musunuz? Odaklanayım bir saniye. Antioksidan sodyum sülfür içerir. Yani bu bir mantar kremidir. İyi bir krem. Ben bunu uygulama olarak şöyle yapıyorum.
Tamam. Yani şuradaki amacım, bak gördüğünüz gibi kayıyor ama kaymasının bir önemi yok. Bu şekilde ayaklarına bulaşıyor bu krem. Ve ayaklarındaki mantarlar, pislikler vesaire şeyler yavaş yavaş gidecek. Yani kuş, kuşu elime almadan tedavi etmeye çalışıyorum. Çünkü flora kuşunu ne kadar çok elinize alırsanız o kadar çabuk küser, strese girer ve hastalanır. Bu istemediğimiz bir şeydir. Tabii şu odak sorunum var ama kusura bakmayın yani. Bakın genellikle bak bir tünekten öbür tüneğe atlar ve şu tahtanın, yani yemlik tahtanın şu kısımları da ciddi olarak pislenir. Artık bunlar bertaraf olacak. Tabii bunu yaparken tırnak kesiminden önce yapacaksınız. Yani özellikle şu kış aylarında pisliğin yumuşak olduğu dönemlerde yaparsanız daha iyi. Yazın pek gerekmeyebilir. Çünkü yazın biraz daha kuşun pisliği biraz daha e, kıvamında oluyor. Ama böyle ayda bir kere bunu yaparsanız kuşlarınız gayet sağlıklı olacağını inanıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bir kanun değil, bir uygulamadır. Genellikle farkındaysanız ben kendim yapmış olduğum uygulamaları siz değerli büyüklerime ve küçüklerime göstermeye çalışıyorum ki elinizden geldiği kadar sağlıklı kuşlarımız olsun, sağlıklı kuşlarımızla ilgilenelim. Yoksa ister yapın ister yapmayın. Beni çok ilgilendirmiyor ama e, bunlar can taşıdığı için bunu önemsiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Önemsemeyeni de Rabbim çok önemseyecek. Onu da bilin yani. Hiçbir şey cezasız kalmaz ya. Onu da unutmayalım. Onlar bize bir emanettir. O emanete sahip çıkmıyorsak veya ondan ilgilenmiyorsak gerektiği gibi bizimle ilgilenecek olan birileri çıkar yani. Onu söyleyeyim size. Neyse, e, hepinizi çok seviyorum. Bu cümle biraz komik geliyor ama herkesi tabii çok sevmiyorum ama <laughs> En azından bu kanalı ve YouTube kanalımı izleyen arkadaşları çok seviyorum. Bana destek olmak için ellerinden geleni yapanlarımız var. Sağ olsunlar. Abone sayımın maşallahı var. İnşallah bu kanal daha çok büyür. Gelecek nesillere iyi bir şey bırakırız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.